Dünya Varlık Yönetim Anonim Şirketi'nin Harvard Business School'da vaka çalışması olmasında ve son beş yılda üç kez Great Place to Work ödülünü almasında nelerin etkili olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii e, e, bu iki bin on beş iki bin on altıda e, biz e, vaka çalışması olmuştuk. Ben tabii iki bin on dokuzda e, icra görevlerimi bıraktım. Başka arkadaşlarımız başarıyla götürüyorlar beni ve sadece yönetim kurulu üyesiyim. Bunlar o yıllardan anlatacağım şeyler. Şu anda birebir geçerlidir demiyorum. Belki daha da e, iyidir e, denilebilir. O zamanlar e, Dennis Campbell hocamız e, Harvard'dan e, bize gelip demişti ki yani ben sizin uygulamalarınızı vaka çalışması haline getirmek istiyorum. Okulda çocuklara anlatmak istiyorum. Çünkü bu sektörde, başka sektörlerde çok yaygın olan ama bu sektörde şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir uygulama var. Burada müşteriyi insan yerine koyuyorsunuz. Pardon, borçluyu insan yerine koyuyorsunuz ve müşteri diyorsunuz. Ben dedim ki yani şunu gördüm ben, yüzlerce başka şirket var Türkiye'de ve dünyada bu işi yapan. Ee, borçluya borçlu diyorlar ya, durum hiç değişmiyor yani. Halbuki bizler varlık yönetim şirketleri o zaman için söylüyorum. Ee, bankalardan toplu olarak yıllardır tahsil edilemeyen kredi kartı, tüketici kredileri borçlarını alırdık. Ee, ve bu insanlar dönerlerdi ki hocam artık muhatabın biziz, derdini de çözelim derdik. Yani biz çözüm ortağıydık. Şimdi ama sektörün ezberi bu değildi. Sektörün, sektörün ezberi hukukla, tacizle müşteriden e, parayı tahsil etmek. Biz bu şekilde söyledik ve yıllar içinde herkes bu borçluya müşteri demeye başladı. Yani e, çok büyük bir ezberi değiştirdik. Sadece Türkiye değil, Avrupa'da da. Yani e, bu şöyle söyleyeyim, yani iki bin on altıda Avrupa'daki şirketlerin e, diline, jargonuna bakın. Hep böyle borç çözümü üzerindedir. Biz ise müşteriyi e, finansal özgürlüğüne kavuşturmak derdik buna. O yüzden müşteriyi borçtan e, e, ari finansal özgürlüğüne kavuşturmak. Anlattığım şöyle bir hikaye vardı. Çalışanlarımızın e, bu, bu şirkette yaptıkları işten çok memnun olması ve bizi Great Place to Work halinde oylamalarının en önemli nedenlerinden bir tanesi yaptıkları işe bir anlam yüklemeleri. Hani şu anda böyle çok moda bir oldu ya, amaç, şirket, purpose company falan diye. Biz daha o zamanlardan, yani iki bin on üçlerden e, hep şunu derdik. Bizim bir amacımız var. Bir şekilde borca batmış bir vatandaşı, o zamanlar örneğimiz kırk yaşındaki Hasan abiydi. kırk yaşındaki Hasan abi akşam eve gittiğinde, sofraya oturduğunda çocuklarına artık borç morç kalmadı, özgürüz evladım demesini temin et. Bunun için çalışıyoruz. O yüzden her sabah erkenden buraya geliyoruz. O yüzden günde bin tane telefon konuşması yapıyoruz. O yüzden bir sürü e, Kaynak yaratıyoruz, kaynak harcıyoruz ve sonuçta amacımız da her yıl kırk bin tane e, kredi kartı borçlusunu artık bizim müşterimiz haline gelmiş, yıllardır ödeyemiyor. Borcumuz kalmadı, özgürüz evladım dedirtmek. Dolayısıyla o şirketteki çalışan insanlar tüm bu zor telefon konuşmalarını, yani borçluyla yapılan telefon konuşmasını böyle e, arkadaşlarınız yaptığınız konuşmalara benzetmeyin. Yani e, sizi hiç tanımayan ve e, bu borcuyla ilgili olarak kendisinde ciddi hissi travma olan insanlarla bunun tahsili yönünde çalışma yapıyorsunuz. İnsanlara para vermeyeceksiniz. Tam tersi paralarını alacaksınız. Yani bankaların kredi kartı dağıtması gibi kolay bir konudan bahsetmiyoruz. Veya telefonla ihtiyaç kredisi vermek gibi, yani para vermekin neresi zor? Biz yıllar önce verdiği ve unuttuğu kredi kartı borcunu tahsil etmeye çalışırdık. E, ayağına takılırdı sağda solda. İşe yere gireceği zaman temiz kağıdı alamazdı. Bir şey olurdu ve daima bir çözüm yolu bulurduk. O sayede biz Harvard'da vaka çalışması olduk. Yani bu ön planda çalışan, müşteriyle muhatap olan üç yüz tane e, genç arkadaşımızı yetkilendirdiğimiz için vaka çalışması oldu. İşin önemli bir kısmını otomasyonla hallettiğimiz için vaka çalışması oldu. Bunları bu şekilde halletsinler, bu ruh halini zorlayan görüşmelerde kendi ruh hallerini korusunlar diye çok iyi baktığımız için çalışanlarımıza vaka çalışması olduk. Yani vakayı okursanız iki şeyden bahsediyor. Yani müşterilerinden e, zor bir alacağı tahsil ediyor. Bunun için de çalışanlarını çok iyi yetiştirip çok iyi davranıyor diye. Yani bu denklemi kurmuştuk. Biz çalışanlarımızı çok iyi yetiştirelim, çok iyi bakalım. Onlar da e, müşterilerimize iyi baksınlar ve sonuçta onları finansal özgürlüğüne kavuştursunlar. Bizim de bu işi